Efsane ralici Volkan Işık'ın turbo insi, Kürsel İtofa'nın yeni turbo üçgensine karşı! 100! 200! 300! Abi! Anne! <Sessizlik> 0'dan 300'e 45 saniye Volkan abi. Videosu da var, yükledim YouTube'a. Şimdi indir de senin turbo'yu görelim. <Sessizlik> Hah! Senin videonun cebe inişi 4 saniye. <Sessizlik> ne? Vay be! Ben hiç böyle fark etmemiştim. Turbo internet şimdi Türkcell'de. İnternetinizi turbolamak isterseniz turbo yazın 22, -22 yollayın. Türkcell 3G. Kolaysa yakala. Çocukların içtenliğini seviyoruz. Onların gizlisi saklısı yoktur. Biz de onlardan esinlenip kredineti tasarladık. Koşulları açık, sürpriz engel yok, taksitleri sabit. Üstelik dosya masrafsız. Kredi yaz 44.99'a gönder. HSBC'den kredi net. İçtenlikle, açıklıkla. Çocuğunuz bile pes eder ama Philips Performer Pro asla pes etmez. Airflow Max teknolojisi sayesinde torbası dolarken de en yüksek emiş gücünü korur. 500 Watt'lık yüksek emiş gücüyle yeni Performer Pro. Türkiye'nin bir numaralı süpürge markası Philips'ten. HSBC'den dosya masrafsız ihtiyaç kredisi için kredi yaz 4499'a gönder. İzlemek isteyenler için Bellona'da evsel dönüşüm başladı. Eski mobilyalarınızı evinizden gelip ücretsiz alalım. Bellona'dan yepyeni şık ve estetik mobilyalar seçin. 600 liraya varan indirimlerle evinize getirelim. Üstelik bonusu özel peşin fiyatına 12 taksitle. Şimdi alın Belloda, ekimde ödemeye başlayın. Yine Bellona'da. Doritos Akademi soruyor. Mükemmel sevgili diye bir şey var mı? Sinemaya gidelim mi dedim. Oraya gideriz de esas bizim ilişkimiz nereye gidiyor dedim. Bak şimdi tadımı kaçırmadan duramıyor ki. Mükemmel sevgiliymiş, tat kaçırmaymış. Bunları bırak. Şekiller belli oldu. İkinci aşamada yeni Doritos'un tadını sen bul. 150 binik ha. Yürüyün Doritos Akademikuma. Doritos Akademik. SBS Soru Bankası bugün Türkiye'nin en sevilen gazetesi postada. Hiçbir şey gidip gölgelerin efendisini bulacağım. Dinozorlar çağına dönüş. Tarih öncesinde üç boyutlu yepyeni bir macera. Hülya Avşar, Kenan Doğulu <laughs> ve Yekta Kopa'nın seslendirmesiyle. Arkecim! Max Maceraları Dino Terra. 3 Mayıs'ta sinemalarda. Siyah noktalar ve geniş gözenekler mi? Güzel görünmek için işimi şansa bırakmam. Nütrijen ve siyah nokta temizleyici peeling jel ilk günden itibaren siyah noktaları temizlemeye yardımcı olur. Gözeneklerin görünümünü azaltır. Cildim temiz ve pürüzsüz. Güzel bir güne hazırım. Nütrijen'den siyah nokta ve sivilceye karşı Visibly Clear. 118 80 80 80 80 80 Şahin Altı çıktığımda Pratik paketleriyle Şahin Altın Kesim Şahin Altın Kesim Karşınızda dokunmatik ekran teknolojisiyle Casper Touch dünyası. dokun. Kes bu, senin hayatın bu, senin teknolojin. Nefis bir yemeğin yanında. <gülüyor> <gülüyor> Mi Uy. çok şaka yaptım. Anneni çok seviyorum. Çünkü annem her zaman bana yapar. <gülüyor> <gülüyor> annem, en en benim annem. Evet, işleminizi tamamlıyorum. bin lira indirimli düşüyorum. <laughs> ne? Kızım istikbalde tam bin lira indirim var. Hadi çabuk. Ne? Ay, Ahmet! Kalk kalk kalk. kalk, kalk. İstikbalde 1000 lira indirim var diyorlar. Alo. Ya ne maçı oğlum ya? İstikbale gidiyoruz. 1000 lira indirim varmış. Bekle Merve. İstikbalden çok konuşulacak kampanya. Şimdi alışveriş yapan herkese anında tam bin lira indirim. Hemen istikbale gelin evinizi yenileyin. Üstelik bonusu özel 12 taksitle şimdi alın. Ekim'de ödemeye başlayın. İstikbalde mi dedin? Hayırlı işler kolay gelsin. Ayvanın kilosu kaça? Aman efendim siz beyimizin hanımısınız. Size her şey indirimli. Ayva neymiş dükkan sizin. Ayol ben emlakçı mıyım? Hanımım pardon anlamadım. Diyorum ki sadece bana olmaz. Bir tek ben mi değerliyim? Siz kiler olarak Türksel Akıllı Kadınlar Kulübü üyelerine şöyle güzel bir indirim yapsanız da herkes faydalansa. Hem hayat paylaşınca güzel değil mi ya? Emriniz olur hanımım. Türksel Akıllı Kadınlar Kulübü üyeleri yıl boyunca kiler marketlerinden yüzlerce üründe yüzde elliye varan indirimlerden yararlanıyor. Mutfakta tasarruf ediyor. Türksel hayat paylaşınca güzel. Evet Ankara.